Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bir duyuru. Evet. Bir duyuru yapacağız. Şu videoya geçmeden önce şöyle bir beğeni butonumuzu yapmayı unutmayınız. Şimdi başlayalım duyurumuz gençler. Hani ben demiştim ya ama o gün haftaya olacak. Yani haftaya cuma, cumartesi, pazar günleri videomuz gelecek biliyorsunuz. Şimdi benim diyeceğim şu. Siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın ve birazdan da küçük bir oyun oynayacağız sizinle. Onu da izlemeyi unutmayın ama o videoyu bugün çekmeyeceğim. O videoyu bu akşam çekeceğim. Yani bugün evet ama bu akşam. Çünkü bu akşam farklı bir yere gideceğim. Ve bu yüzden minik bir oyun oynayacağız. Sakın kaçırmayın. Bu arada Instagram hesabım da var. Instagram hesabım da şu. Ege 40 40 Ege. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Ve zaten artık Instagram da açıldı biliyorsunuz. Artık okullar da açılıyor biliyorsunuz. Eylül'de minik bir sürpriz geliyor. Evet, Eylül'de. Evet. Bir sürprizim olacak. Onun için kaçırmayın. O da çok çok güzel bir oyun ve aksiyonlu, hikayeli bir oyunu bekleyeceğiz. Haftaya Cuma, cumartesi, pazar günleri yeni bir hikayeli oyunu bekleyeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler istiyorsanız kanalımızda yorumlarda da yazın. Ben hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara da yazın. Farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.